Herkese Medine'den kucak dolusu selamlar. Bak çekirge, bak Halil. Çekirge, korkma. Hayırlı kandiller. Şimdi arabamızı park ettik. Mescid-i Nebevi'ye doğru yukarı çıkıyoruz. Evet. Evet. Heh, bas oraya, bekle. Aferin, bas. Aleykümselam, hayırlı kandiller. Halil, hayırlı kandiller. Burası Mescid-i Nebevi'nin alt katında bulunan otopark. Şöyle sizlere de çekeyim. Bu arada umarım sesim geliyordur. Demek ki iki kat aşağıya park etmişiz. Aleykümselam, Malatya'ya selamlar. Samsun'a selamlar. Dualarım sizlerle. İnşallah bir sonraki kandilde hep birlikte Mescid-i Nebevi'de oluruz. Almanya'dan selamlar. Evet anneciğim. Özbekistan, Sivas. Geçenki canlı yayını yanlışlıkla silmişim. Hakkınızı helal edin. Adıyaman'dan selamlar. Halil nerede? Halil seni soruyorlar. Buradayım de. Araba mı var onun içinde? Poşetinde araba mı var? Gülşehri Medine'ye selamlar ve aleyküm selam. Anne de bakayım. Anne. Nereye geldik biz Halil? Konya, Ankara selam olsun. Bafra'ya selamlar. Hayırlı kandiller. Evet, geldik. Hop. Aferin Halil. Hop. Aferin. Wow, nereye geldik biz? Bak, peygamberimize geldik. Koş. Ama yavaş koş, tamam mı? Aferin. Tamam, koş, arkadaşına oyuncaklarını göster. Bir tane de ona ver. Umre hac için haber var mı? E, aşı olmayanları kesinlikle almayacaklar hacca. Aşı olanlardan alınacak inşallah. Ne kadar şanslısın. Çok teşekkürler. Halil gel otur. Otur. Otur kardeşin yanına. Arabanı ver.
Göster, arabanı ver. Ver hadi. Kardeşe de ver arabalarından. Hadi aç. Aç. Aferin. Hadi al. Ver kardeşe, o da oynasın. Dur dur. Bekle. Wait. Hadi koş, otur. Otur otur. Take take. Take car. Otur, ver kardeşe. Aleykümselam arkadaşlar. Hayırlı kandiller. Halil. Otur. İlk başta çekiniyor ama sonra çok mutlu oluyor. Ver kardeşe, ver arabandan. Hayırlı kandiller. Sakarya'ya selamlar. Hayırlı kandiller. Bulanık mı çıkıyor şu anda? Yayın net değil demişsiniz. Kalabalık gibi bugün orası. Yani bu şekilde hafta sonları daha bir kalabalık oluyor. Ben aslında H D olarak ayarlamıştım telefondan. Evet, çok güzel gül kokusu. Gülşehri Medine'de gül kokusu. Şöyle hemen sizlere yakınlaştırmak istiyorum. Halil, başka araba da var poşette. Onu da ver kardeşe. Aç. Halil Türkçe mi konuşuyor, Arapça mı konuşuyor demiştiniz. Beni de anlıyor, babasını da anlıyor. Şimdi şöyle netleşmesi için hafta sonu daha bir kalabalık. Şimdi zaten namaz için gelenler de oluyor. Bu şekilde hemen e, tripodu yerleştireceğim ki e, titremesin. Daha güzel görüntü olsun sizler için. Evet, bu şekilde daha net olur diye düşünüyorum. Biraz salladım kamerayı, kusura bakmayın. Hakkınızı helal edin.
Otur. Bye. Bye bye de. Bye bye de arkadaşına. İnşallah senin gibi Arapça konuşurum, ilahiyat okuyorum. İnşallah Burcu Hanım. Antalya'dan selamlar. Hayırlı kandiller. Biraz flu demişsiniz. Sizler için şöyle sildim kamerayı. Umarım şimdi net çekiyordur. Şimdi böyle namaz için yavaş yavaş Mescid-i Nebevi'ye geliniyor. Şu an nasıl? Abla benim psikolojim çok kötü, dua eder misin? Bol bol namaz kıl, kendine gelirsin manevi olarak. Hafta sonu daha bir kalabalık oluyor Mescid-i Nebevi.
Hadi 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 hadi.
Şu anda açayım mı? Şu anda bir tık daha sakin diyebilirim. Medine'den hepinize kucak dolusu selam olsun. Bu şekilde. Orhan Gazi'den selamlar. Sakarya, Antalya'dan takip edenler var bizi. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Dur bekle. Tut. Aferin. Azerbaycan'a selamlar. Almanya, Hollanda, İzmir, Ataşehir'e selam olsun. Rabbim dünya ahiret sıkıntılarınızı gidersin. Mescid-i Nebevi'den kucak dolusu selam olsun. Bu akşam bu şekilde Mescid-i Nebevi, İznik selamlar. Düzce'den selamlar. Edirne, Gebze, Fırat Türkmen. Fırat kardeşim bana yazdı. Abla dedi canlı yayın açabilir miyiz beraber? İnşallah bir gün onunla da canlı yayın açarız sizlere. Medine'den. Çünkü e, biliyorsunuz ben çocuklara göre hareket ediyorum. Medine'de kandil kutluyor mu Araplar?
Hadi bak.
Evet anneciğim. Araplar kutlamıyor kandili. Ama biz kutluyoruz Türkler. Londra'dan selamlar. Aleyküm selam. İzmir. Umman'dan selamlar. Yani dünyanın her yerinden bizi takip ediyorsunuz.
Hadi bitti.
Evet, Rabbim inşallah gelmek isteyen kardeşlerimize de nasip etsin.
An an.
Nereden?
Ba.
Çocuk.
Çocuk.
Çocuk mu?
Çocuk.
Söyle bakayım. Çocuk söyle. Söyle ama çocuk de. Nasıl diyorsun? Çok güzel dedin. Tabii ki bu dinin çıkış noktası Medine, Mekke ama e, burada da çok fazla eşya görüyorum sizin kızacağınız.
Anne da.
Tamam git. Mesela e, buradaki kızlar bazen hani ojeli falan oluyor, bana kızıyorsunuz. Yani Müslümanlık her yerde Müslümanlık. E, Rabbim yaşayabilmeyi nasip etsin. Mücella ablacığım benim için Halil'i öper misin? Bebiş Türkçe seviyor mu? Yani ben evde yirmi dört saat Halil'le Türkçe konuşuyorum. Biliyorsunuz zaten size söylemiştim. Babası da Arapça konuşuyor. Her yer nasıl pırıl pırıl. Evet gerçekten tertemiz Mescid-i Nebevi. Sürekli e, makinalarla temizleniyor elhamdülillah. Rabbim gelmek isteyen bütün kardeşlerime de nasip etsin. Şu şekilde size de yakınlaştırmak istedim. Biliyorsunuz o alana girmemiz yasak. Tam giremiyoruz. O yüzden böyle kamerayla yaklaştırmak istedim. Abla bana da dua eder misin anne olmam için? İnanın bütün videolarımda, yani beni her gün takip edenler bilirler. Bütün videolarımda ben hep şunu söylüyorum. İnşallah Rabbim bebek isteyen kardeşlerime ikizler, üçüzler nasip etsin. Bunu canı gönülden söylüyorum. Şöyle size biraz etrafı çekeceğim. Bu şekilde şimdi e, Mescid-i Nebevi'ye gelenler var. Selamın selamı var der misin? Aleyküm selam. Çok güzel yayın. Allah razı olsun. Canım seni çok seviyoruz. Ben de sizi çok seviyorum. Çok teşekkürler. Hayırlı kandiller. Sanırım e, bu arkadaşlar Afrika'dan gelmiş. Çünkü hiç böyle turuncu e, kıyafetli görmemiştim. Şu anda yasak giriş çıkışlar ama belki ziyaretçi vizesiyle gelmiş olabilirler. İyi ki açtınız canlı yayını. Çok teşekkürler. Araplar neden kandil kutlamıyor? Ee, inanın bilmiyorum. Abla kaç günde bir canlı yayın yapıyorsun? E, belli olmuyor arkadaşlar. Çünkü Ne oldu? Koş otur hadi. Belli olmuyor bebeğe göre, şu an bu bebek babasıyla birlikte. O yüzden ben de Halil'i alıp geldim. Çok seviyorum yani, burada çok huzur buluyorum. Şöyle size de göstermek istiyorum hemen. Ablacığım efendime selamımı söyler misin? Hafızlık yapıyorum. Dua eder misin? Ha? Nisa mamnu? Ha, okey. E, kadınlar burada yasak, kalkar mısınız dedi. Kalkalım. E, şöyle yedinci kapıya doğru gidelim inşallah. Kadınlar burada yasak dedi. Görevli geldi. Şöyle tripodu çıkartacağım. Böyle daha net olur. Gel bakalım Halil Efendi. Aldın mı oyuncaklarını? Gel, hadi gel. Oraya mı gideceksin? Hadi gel. İşte ben de anlamadım. Mesela bakın şurada oturuyordum. Yani burada oturmanın ne gibi bir sıkıntısı olabilir bilmiyorum. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Ama yasak dedi. Gel Halil. Normalde sular da açılmıştı. Orası da kapandı. Efendim anneciğim. Yürüyen merdivenlere binmek istiyor. Sonra bineceğiz. L G S sınavına girenlere de başarılar diliyorum. Gel bak. Sular tekrardan kapandı bu vakalardan dolayı. Bu şekilde. Şimdi yedinci kapıya doğru gideceğim. Kadınların namaz kıldığı yere doğru. Hinak, hinak moya. Moya, hinak, moya. Vudu, eyvah. Fi. Şey, e, misafir gelenler de var farklı ülkelerden. Eşimin iş sorunu için dua eder misin? Rabbim hayırlı işler nasip etsin bu kandil gününde. Taal taal, nereye taal? Tamam hadi gel. Kedi bulalım, kedilere su verelim. Ama sular çalışmıyor. Bak Halil. Mücella hep mesaj attım size, okumadın.
Allah o güzel ailenizi kazalardan, belalardan korusun. Amin. Halil ama çalışmıyor. İçeriye girebilirim ama Halil'i almıyorlar. Ee, bir de telefondan izin alarak girebilirim o şekilde. Ee, eşime de ikisini bırakamıyorum. Çok zorlanıyor çünkü hem Halil'le hem Halit'le. Genelde çocukları tut. Tut miyav. Nerede kedi? Çocukları genelde paylaşıyoruz. Ya Halil'i eşim bakıyor ya bebeğe ben bakıyorum ya da tam tersi oluyor. İkisini birden eşime bırakırsam bayağı bir zorlanır. Bak an gördün mü? Evet hadi gel gidelim.
Git amcaya para ver hadi. Koş. Efendim. Efendim. Nereye gideceksin? Yüzünü mü yıkayacaksın? Araba mı alacaksın? Tamam gel bu tarafta. Gel bu tarafta. Oradan inilmiyor, buradan iniliyor. Gel. Gel gel gel. Gel. Yüzünü yıkayalım, kollarını, ayaklarını yıkayalım. Oo. Allah'a emanet olun. Hayırlı kandiller. Medine'den selamlar.
Anne.
Efendim. Bu taraftan gel. Böyle. Bay bay yap.